Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Özkan ben, Özkan Çorlu. Ee, bugün üç tane yavrumuz var. Uçuracağız. Sizlerin de izlemesini istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi uçurmadan önce tabii ben bunların hedef adaptasyonlarını yap- yaptırmıştım arkadaşlar. Şöyle iki üç tane görmüş olduğunuz şekilde iki üç tane yem atıyoruz. Şöyle. Sonra elimize sopamızı alalım. Görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. Şöyle. Kuşlarımızı kaldırdık. Kuşlarımız uçuyor. Sizlere de göstermek istiyorum. üç tane kuş kaldırdık. Umarım beğenirsiniz. Şimdi arasında ee, bir tane Arap dediğimiz kuşumuz var. Bir de mavi var. Bir de miski tarzında sabuni, benekli sabuni, ayna kuyruk. Elif kuyruk var. Yeni yeni patlıyorlar. Tabi Arap'ı teke almamız gerekiyordu ama ben almadım. Çünkü e, boş iniyor arkadaşlar. Altını doldurması lazım. Altını doldurmadan teke almıyorum kuşu. Yani buraya takla ata ata inmesi lazım. Onu söyleyeyim. Altını doldurması lazım dediğimiz buraya taklasını bir iki tane üç tane vura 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 inecek. Eğer kuş vura vura inmiyorsa, direkt iniyorsa, havada taklasını havayı başını havada yapıyorsa olmaz. Altını dolduracak. Altını doldurduğu zaman teke alınır. O yüzden şu an teke almadım. Hala uçuruyorum. Öyle söyleyeyim. Şöyle bir odaklayalım kuşlarımızı görebilmemiz için. Ama güneşe doğru uçuyorlar. Göremiyoruz arkadaşlar. Şöyle hedefimizi göstereyim. Hedefimizi kendim yaptım arkadaşlar. Palet tahtalarından yine. Dört köşesine tuğla koydum. Suluk için taş koydum. Güzel eleme, toprak ince kumla karıştırdım. Kum koydum. Şu kenarlara çay posası, kenara kömür koyuyorum. Şöyle siyahlıklar görünüyordu zaten. Şurada siyahlık var hafif. Bakın şurada siyahlık var hafif. Kamerada çok belli olmuyor ama. Kuşlarımız şöyle şu tarafa doğru geçiyor. Çok hızlı uçuyorlar. Yakaladım sanırım. Kamerada görünüyor.
Güneşe doğru döndüler tekrardan. Güneşi arkama almaya çalışıyorum genelde. Tekrar geliyorlar. Şöyle çekmek istiyorum. Şöyle yaklaşayım. Tekrar dönsünler. Yüksekten uçuyorlar arkadaşlar. Kamerada da görünüyordur. Uzaklar, yakınlaştırıyorum ben. Bu arada dün çekmiş olduğumuz videoda iç parazit tedavisiyle ilgili bilgi vermiştim. Ee, bugün de size dün söylemiş olduğum gibi e, bira mayalı yemle e, maden sulu su vereceğim kuşlara. Bilginiz olsun. Onun videosunu da çekeceğim. Birkaç uçumum var. Bundan sonra çekeceğim arkadaşlar. Bunlar bu şekilde uçarlar. Evet arkadaşlar, ben oturdum. Bu arada video uzun olmasın diye kesiyorum bazı yerlerinde. Çünkü bunlar bayağıdır uçuyor. Yaklaşık bir saat oldu. Güneş yakmaya başladı. Ben de beremi çıkardım, şapka taktım arkadaşlar. Kuşlarımız uçuyor gördüğünüz gibi. İnmeye yakın videoyu açıyorum hep böyle. Alçaldılar çünkü. İnebilirler. Öyle söyleyeyim. Kaçtılar. <clears throat> Bu taraftan geldiler. Kaçtılar yine arkadaşlar. İnecekler çünkü alçaldılar. İnecekler. Sonuçta yavru kuş. Şu an yoklar. Bu taraftan çıktılar.
Havayı baş yaparken hiç yakalayamadım. Hava sıcak bugün. Sıcak olduğu için zaten büyük bir ihtimal erken inerler, öyle söyleyeyim. Oraya doğru dalıyorlar. İlk hamleyi yaptılar. Birkaç hamle sonra ineceklerdir. Böyle güneşten kaçmaya çalışıyorum. Kamerada belli olsun diye. İyice alçaltılar. Şöyle biraz daha geri çıkayım. Arkadaşlar. Biraz daha geri çıkayım, daha iyi olur. Biraz daha iyi gibi. Şöyle. İşte şurada üç metrelik direğimiz. Tam üç metre arkadaşlar. Yerden. Şuradaki tuğladan değil ama yani bir, bir kat tuğladan değil. Yerden uca kadar üç metre. Şöyle yakınlaştırayım, görebiliyor muyuz? Şuradaki kırmızıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Orası bir metre. Şurada sarı var iki metre. Tepede mavi var üç metre arkadaşlar. O şekilde kendim yaptım. Metresi metresine doğrudur. Santim santimine doğrudur. Kuşlarımız uçmaya devam ediyor. Birisi hamle yaptı, inecek gibi oldu. İnecektir mutlaka. Evet, bir tanesi indi arkadaşlar. Miskimiz indi. Yavru miskimiz indi. Bu da tüye girmiş arkadaşlar. Boynu moynu falan böyle bir acayip tüyde. Bayağı tüyde. Görebiliyor musunuz? Şöyle biraz netleştirmek istedim. Boynu falan tüyde. Bu arada mavi de iniyor arkadaşlar. Bunları uzaktan sizin için çekeyim çünkü şey hedefe doğru oynuyor gibi geldi. Çekmek istedim. Bunlar inmedi, hala uçuyorlar. Mavi hedefi oynuyor gibime geldi. Bakalım, Arap da öyle. Zaten şu Sabuni onların ikisinden küçük. Mavi ile Arap'tan küçük. Arap en büyükleri. Ondan sonra mavi, ondan sonra en küçüğü de bu inen.
Şöyle çekelim. Şöyle yakınlaştıralım, kuşumuzu da çekelim. Kuşumuz orada indi, dinleniyor arkadaşlar. Bu kuşlarımız havada eğlence yapıyor. Bakalım neler yapacak. Şöyle etrafı da göstereyim arkadaşlar, görüyorsunuz. Yüksek yerdeyiz. Çok güneş var, görünmüyor kuşlar. Şöyle mavi çöker gibi oldu. Şöyle yandan gideyim, şuradan çekeyim arkadaşlar. Biraz daha uzaktan çekiyorum. Belki daha iyi olur bizim için. Evet. Bakalım. Arap dalıyor. Bir şey yapmadı. İkisi de yan yana attı. Bakalım ne yapacaklar. İnecek sanırım Arap. Evet, vura vura iniyor. Altını yavaş yavaş doldurmuş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim Arap. Teke alınma vakti gelmiştir bu kuşu. Bir dahaki uçumunda artık teke almamız gerekiyor bu kuşu. Yani bugünkü grup halindeki son uçuşuydu bu. Bundan sonra tek uçar bu kuş. Altını doldurmuş. Çok güneş olduğu için odaklayamıyor kamera. Güneşe taraf uçuyorlar.
Mavi iniyor. İnmedi, vazgeçti. İnecek mavi, inecek. Bu arada bu da Arap. Mavi indi. İnecek gibi. Evet, altını doldurmuş. Güzel doldurmuş altını. Bir dahakine teke kaldıracağız arkadaşlar. Kuşlarımız indi arkadaşlar. Grup halinde uçurduğumuz kuşlarımız. Bu grubun arasından ee, şu Arap'ımızı çıkaracağız. Kuşlarımızı da yakından çekelim. Görün. Evet arkadaşlar, grup halinde uçurduğumuz kuşlarımız böyle. İzlemenizi istedim. Teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Emeğe saygı lütfen. Teşekkür ediyorum. Saygılarla. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.